Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strongman Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Gene Strongman Simulator'la sizlerle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şöyle bu bölümlere geçelim. Size yeni gelen bir şey göstereceğim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Size oradan göstereceğim. Şöyle gidelim, buradan da geçelim. Arkadaşlar yani ben video çekmediğim zaman bu tarz şeyleri ben çok oynamıyorum. Yani siz olmadığınız sürece ben bu şeyleri çok çekmiyorum. Hiç şey de yapmıyorum. Şöyle bak duvarın içinde. Arkadaşlar size öncelikle şunu göstereceğim. Bunu çok kişi biliyordur zaten. Şöyle kendimi duvara sıkıştırdım. Şu an gözükmüyorum. Arkadaşlar benim burada en son, dur bakayım. Arkadaşlar bunlar daha çok veriyor ya. Bence bunlardan arkadaşlar bir tane yapalım. Bir tane daha yapmak için yetmiyor. Tamam o zaman bunu Scare Pet yapalım. Şuradan da bu mu daha güçlü? Yok, bu daha güçlü. Bir de bunu enchantladık. Sen enchantladık, ben öyle biliyorum. Şuradan arkadaşlar hemen bu tarafa bu tarafa doğru gelip hemen gelin bu tarafa doğru. Arkadaşlar ben bu arada günler geçti, aylar geçti. Ben buradan bir türlü geçemedim. Yemin ederim inanın bana. Çekilmiyor abicim. Bu nasıl bir bilardo masası? Çekilmeyen bilardo masası koymuşlar. Milleti böyle uğraştırıyor, uğraştırıyorlar. Şu oha oha. Adam rabbit yapmış bir tane be. Arkadaşlar rabbit yapmak için bayağı gelişmek gerekiyor biliyorsunuz ama şimdi ben buradan birkaç ağırlık çekeceğim. Şuradan alalım. Şöyle. Full mu aldık? Tamam. Bundan da full alalım. Bunu tamam, bundan almıştım. Arkadaşlar bakın ben bu haritada kasmayı seviyorum. Arkadaşlar bakın hemen buraya geliyorum. Buradan buraya tıklayacağım. Şunlara biraz bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Buga bakın. Şu an resmen elim kolum havada böyle geziyorum. Hey, yardım etti. Tamam abicim teslim oldum. Oğlum çekilmiyor bu yalnız. Oraya tavuk sıkışmış orada. Neydi tavuk?
Bilmiyorum ama. Arkadaşlar ee, şimdi birazcık da ağırlık çekelim. Birazcık daha alalım. Tut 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 tut. Bu. Bakın arkadaşlar Shift O'ya basıp bakın. Şöyle bunları zıpladığınızda götürdüğünüzde olmuyor öyle. Sushi. Su i. Sushi ile su isminin ne farkı var acaba bilmiyorum. Her şeyi de almamış olabilirim ama ee, arkadaşlar bayağı bir yeni harita geldi. Onları size gösteremiyorum. Oha. Arkadaşlar ben bir şey gördüm orada. Dur be. Oha. Arkadaşlar benim resmimi dikmişler. Şuna bak. Oğlum ben ama vallahi bu. Bu nasıl olabilir böyle? Ben rüya mı görüyorum abicim? Bana çiftlik haritasında benim şeyimi kurmuşlar. Oğlum oyunun prosu ben miyim? dokuz K güçlü olanlar da var. What? Ben anlayamadım ya arkadaşlar ileride. Arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum. Arkadaşım bu nedir be? Neyse arkadaşlar ben birazcık burada kasacağım ama gerçekten arkadaşlar ben de ilk defa görüyorum sizler birlikte. Yani benim heykelimi dikmişler. Ben bu an şu an <laughs> yemin ederim çok şaşırdım. Şaşırdım. Ne yazıyor? Okuma yazma bilmediğim için okuyamıyorum ama ne yazdığını bilmiyorum. Sen takipçilerimden biri. Ne yapıyor bu? Çok ağır yalnız arkadaşlar, çok ağır. Abicim ağırlıklarımız birbirimize girecek. Ben bunu çekemiyorum yalnız. Bu sanırım bir takipçim arkadaşlar. Videoda izliyorsa selamlar olsun ona. Abicim şu an sanırım bir takipçim, yoksa böyle çok yanında kalmaz. Ben kasacağım oğlum. Ben de kasacağım. Aa, ben de kastım. Ben de kastım. Ben de kastım. Çocukla <laughs> beraber kasıyoruz ya. Neyse ben gidiyorum abicim. Hadi kendine iyi bak. Adamı yemin ederim şaşırdık. Arkadaşlar ben işte bunun gibi kişilerden bahsediyorum. Ben böyle bu kadar zayıf olmama rağmen, onlar daha kaslı olmasına rağmen benim niye orada heykelim var?
Ben anlayamıyorum. Yani sanırım oyuna girdiğiniz zaman herkesin şey oluyor. Bir seviye. Bu ne ya? Bakalım bakalım. Ha, bu en başlatıyormuş arkadaşlar size. Ben de sanırım rabbit falan yapacağız sandım ha. Daha gelişemedik. Bunlar çok basit biliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun başındaki şeyler. Flash, flash, flash. <laughs> Arkadaşlar bakın bunlar çok çok hafif. Aa, tuvalet kalmış elimde. Neyse bu da peşimde kalsın. Şuradan birazcık şöyle kasalım. Bak arkadaşlar bu benim en başta da var. Bu niye böyle oluyor? Arkadaşlar bir de burada üstünde başka bir şey yazıyor. Sanırım ben değilim o. Ben miyim bilmiyorum ama. Sanırım ben değilim. Arkadaşlar ben anladım çünkü üst, üstünde başka birinin ismi var. O yüzden ben değilim. Anlaşıldı. Yani ben bunu fark ettim. Bir <laughs> profesyonel olarak. Hadi bakalım. Kas kas kas. Hop bidi hop bidi. Neyse. Tamam, şimdi burada da bir tane ağırlık var arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane. Arkadaşlar bir, bir kere ben nedense bir bug'la bakın ben bu haritanın dışına çıkmıştım. Bak şimdi arkadaşlar. Şöyle bunu peşime takıyorum bu saksıyı. Ya da oyunun yeni başlamış bir kişiyi mi alsam? Oo arkadaşlar ismim değişmiş, şuna bakın. İsmim hakikaten değişmiş. En son ben Walt Noob'dum. Sanırım Walt'tım. Noob değildim de. What? Ana kovalıyor oğlum bu beni. Arkadaşlar sizin kasmanızın gereken size en iyi uygun haritayı göstereyim mi? Bakın arkadaşlar kasacaksınız kesinlikle burada kasın. Neden? Çünkü arkadaşlar size bunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu haritada bütün şeyleri böyle hemen buradan bütün şeyleri alıp bunları çekip final noktasına, şuradaki finish'in noktasına çekerseniz çok güzel olur. Arkadaşlar yani size kasabileceğiniz en güzelleri gösteriyorum. Ya da arkadaşlar gücünüz daha fazlaysa bakın şurada da kasabilirsiniz. İsterseniz bakın gücünüz daha da fazlaysa size bir yerden önermek istiyorum. Arkadaşlar sanırım şuradaki benim heykelim ama ismi, ismi farklı bir kişi.
Benim benim tipimle sanırım aynı ki e, be, benim kıyafetimi giyip sanırım e, oyunun en güçlüsünü buraya koymuşlar. Sanırım öyle. Çünkü ismi farklı. Arkadaşlar bakın bin K buradan olursam buradan bin K ile geçeceğim de ışınlanamıyorum abi. Arkadaşlar bir de size oyuna yeni başlamış bir kişiye nasıl bir sürü enerji kastıracağınızı göstereyim. Arkadaşlar bakın bu vagon var ya, bu vagona birileri oturabiliyor. Tabi siz çekerken. Ben buna birilerini oturtmaya deneyeceğim. Bakalım bunu bunları ben bu kola e, şey geçireceğim. Şuradaki yere geçireceğim. Bakalım oyuna yeni başlamış birisi var mı? Ona göre onu çekmeye. Hadi bakalım. Gidelim. Umarım biner, yoksa yemin ederim kazıklanacağız. Şöyle soğan cüğüne benzer birilerini almaya çalışacağım. Çünkü onları birazcık orada kassınlar. Daha doğrusu geri dönemeyecekler. Sen reset atmayı bilmiyorlar. Oha. Adam oturttuk koskocaman. <laughs> Arkadaşlar ne kadar büyük de olsun. Herkes sığıyor bu vagona. Yani siz ondan daha büyüksünüz. O sizden daha büyükse o sizi taşır. <laughs> Ne oluyor oğlum? Dur şunu çekelim bir. Git oğlum. Önümden gitme. Ben şu vagonu alalım bakalım. Şu en başlarda birileri var mı? Onları almayı deneyeceğim ben. Vagon buradan geçer mi? Geçer sanırım ya tahminimce. Aynen geçer. Bakalım oyunun başında birileri var mı? Evet. Bu oyunun başında kimse yok. O zaman vagonu bırakıyoruz. O zaman biz ne yapalım arkadaşlar? Şuna bir bakalım. Bu neymiş? Ücretsiz. Ücretsiz diyorum ama Roblox'lu yirmi kıyafet. Neyse anlamadım. Neyse arkadaşlar bence uzun bir video oldu. Burada, bu videonun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar bu video tam üç yüz like atarsınız diye düşünüyorum. üç yüz like gelirse beni çok sevindirirsiniz. Yorum yapan her kişiye de ben kalp atacağım. Kalp attığımın bildirimi de hemen size gelmiş olur. Yorum atıp like atarsınız. Hem beni çok mutlu etmiş edersiniz hem de size de kalp bildirimi gelmiş olur. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.